Konak Belediyesi'nin ilçenin farklı noktalarındaki parklarda eş zamanlı olarak düzenlediği açık havada sabah sporu etkinliğinde buluşan İzmirliler haftaya zinde bir başlangıç yaptı. Göztepe Deniz Atı Parkı, Doktor Behçet Uz Parkı, Kılıç Reis Parkı, Mehmet Ali Akman Parkı, Atilla Spor Parkı, Zeytinlik Tülay Aktaş Parkı ve Karantina Meydanı'nda sabah sekiz otuzda başlayan spor etkinliğinde Konaklılar uzman eğitmenler eşliğinde spor yaptı. Konak Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü tarafından organize edilen açık havada sabah sporuna katılan vatandaşlar etkinliğin ardından duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Çok güzel bir etkinlik. Çok mutluyuz. Ee, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben e, iki buçuk yıldır salonda devam ediyorum. E, Çiğdem hocamız ve Damla hocamızla oldukça güzel ve eğlenceli, keyifli geçiyor. Yazın da e, burada devam ediyoruz sahilde. E, bunun dışında salona yine devam ediyorum. Ben aynı şekilde gidiyorum. E, sporu oldukça çok seviyorum. Burası e, sadece kilo verme değil, sağlık için oldukça faydalı. E, çok güzel. E, ve çok teşekkür ediyorum hocamıza ve belediyemize.
Arkadaşın tavsiyesiyle başladım ama çok memnunum. Hani hocalarımız çok iyi. Hareketlerimizi benim bel ağrısı olduğu halde yapmaya çalışıyorum. E, yürümeye çalışıyoruz yani. Memnunum.
Ben de etkinliklerden çok memnunum. Öğretmenlerimizden çok memnunum. Uzun süredir çim kokusu almamıştım. İnanın bugün çim kokusu aldım. Gökyüzünü gördüm. Çok mutlu oldum. Zaten denizimiz de çok güzel.